Yıla güçlü başlangıç yaptı. İlk haftada aldığı iki işin büyüklüğü 9 milyar 300 milyon TL. ASELSAN, 2025 yılına etkileyici bir giriş yaptı. Yılın ilk haftasında toplam değeri 9 milyar 300 milyon TL'yi bulan iki sözleşmeye imza attı. Alınan işlerden ilki 46 milyon 100 bin dolar değerinde. Uluslararası müşterilerine yönelik olarak elektronik harp, haberleşme, radar, elektrooptik ve uzaktan komutalı silah sistemleriyle ilgili. İkinci açıkladığı iş 210 milyon 200 bin euro değerindeki deniz platformları sözleşmesi. Şirket içinde yer aldığı iş ortaklığı ile deniz platformlarına yönelik geniş kapsamlı bir sözleşme imzaladı. Teslimatlar, 2025 ila 2029 yılları arasında gerçekleştirilecek. Aselsan'ın 2023 yılı toplam geliri 100 milyar TL olarak gerçekleşmişti. 2024 yılında bu gelirin %152'si oranında yeni iş bağlantısı açıklayarak güçlü bir büyüme yakaladı. 2025'in ilk haftasında açıkladığı iki yeni iş ise 2023 yıllık gelirinin %9,34'üne denk geliyor. Bu açıklama, 2025'e iyi başlayan Aselsan'ın yıl içinde güçlü bir gelir elde edeceğine dair öncü bir işaret olarak değerlendirilebilir.